Merhabalar, umarım iyisinizdir. Ekranımızda standart yasal uyarımız kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir diyerekten başlıyoruz. Yine aynı YouTube hesabıyla Özdeş isimli Twitter ve Instagram'a da bekliyoruz değerli dostlar. Gün içerisinde sürekli e, video çekemezsek de ara ara e, özellikle Twitter'dan paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Bugün bakınız önemli bir bölgeyi saatlikte paylaşmıştık ve bu alan içerisine tekrar dahil oldu. Şimdi sırasıyla hisselerimizin ve başta BIST yüzün olmak kaydıyla şöyle bir teknik analizini yapalım. Değerli dostlar bakınız e, dün için sizlere şunu söylemiştik. Bakınız şöyle ana bir e, düşen oluşumunu burada anlatmıştık bakınız. Şöyle alalım değerli dostlar burayı. Bugün Twitter hesabında şöyle bir paylaşımda bulundum. Acaba yani nereden dönüşler gelebilir anlamında sabah erken saatlerde bakın şu kısmı baz aldım değerli dostlar. Evet şöyle. Evet ortalama bakın şöyle bir paylaşımda bulunmuştum sizinle. Hemen şurayı da alalım. Şöyle kırmızı bir renk olsun burası da. Değerli dostlar bakınız. Hatta yeşil bölge olarak alalım çünkü buradan bir destek bulduğumuz için. Değerli dostlar bakın ana düşenimizi bahsettik. Ve acaba nereden dönerin sorusunu bakın şurada size sabah özetlemiştim. Bakın şu bölgelerde e, yani üstüne atarsa pozitif, altında negatif diye değerleri belirtmiştik. Şu anda pozitif seyir devam ediyor değerli dostlar. E, niçin pozitife döndü? Dün niçin negatifti? Değerli dostlar bakınız dün ana direnç bölgesini sizlere gösterdik. Bakın buradan bir dönüş geldi. Halen bu sınırlar içerisindeyiz. Bakınız geriye doğru bir dönüş söz konusu ama şuradan gelen bir hareket bakınız. Görüyorsunuz direnç bölgelerini daha önce direnç olarak çalışmış. Şimdi ise karşımızda destek olarak çalışan şu bölgeye bakın. Yani burada yeşil alanın içerisinde kaldığımız müddetçe tekrar bakın şu bölgeye gelebiliriz. Yani bin yüz sekiz dokuz ama değerli dostlar e, yani şu alanın içerisinde ana hattıyla bakınız kırmızı bölgenin içerisinde halen negatif durumdayız. Yani negatif bölgenin içerisinde pozitif bir tepki yükselişi görüyoruz. Yani esas olan artık bu aşamadan sonra şu bölgenin kırılması olacaktır değerli dostlar. Bakın şu şekilde bir kırılım gelmeli ki buradan e, yukarı yönlü bir hareket tekrar olumlu bir şekilde bekleyebilelim. Evet, tablomuz bu şekilde. Yine e, yatırımcı şu bölgeye dikkat etmeli değerli dostlar.
Bakın buralarda hep bunlar tamamen teknik, bakınız kitap gibi işlemiş bölgeler. Bakınız değerli dostlar. Şimdi bizim bulunduğumuz bölge e, ortalama kabaca bakın fiyat etiketlerini yapıştırıyorum. Yani destek anlamında işte bin seksen dokuz bantları üzerinde tekrar e, bin yüz dokuz bin yüz on seviyelerine doğru bir atak gelebilir. Ama halen ana hattıyla bakın düşen bölge içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz değerli dostlar. Yani şu tabloyu baz aldığımız zaman grafiğimiz saatlik, onu da söyleyelim. Bu anlamda bin seksen sekiz ve bin yüz on, yani kabaca bin doksan diyelim arkadaşlar, burayı şöyle düzeltelim. Evet, bin doksan ve bin yüz on bandında e, şimdilik e, gelgitler olabilir. bin doksanın altına sarkmamız tekrar e, e, yeşilin dışına çıkıp kırmızı bölgeye, tamamen kırmızı bölgeye yerleşmemiz anlamına gelecektir. Ona göre arkadaşlar takibini sağlayalım. Evet, geçelim şimdi sırasıyla. Şişeden başlıyorum. Dün de anlattık. Şişe arkadaşlar e, bakın şu bölgeden döndü. Yani dün bunun analizini yapmıştık sizlerle. Olumlu seyrin halen devam ettiğini ne yaptık? Sizlere aktarmış idik. Değerli dostlar, dünkü videomuzda şişeden bahsetmiştik yine. Ve şöyle sıkışmadan bahsettik. Yani bu anlamda gönlünüz rahat olsun dedik. Yani teknik olarak bakınız şu kısmı sizlere çizdik. Hatırlayan arkadaşlar. Yani şu seviyelerin altına düşmediğimiz müddetçe altı elli seviyelerinin altı elli, altı elli dört bu seviyelerin altına düşmediğimiz müddetçe tekrar yukarıya bir hareket gelebilir dedik ve bu hareket geldi değerli dostlar. Pozitif seyri devam ediyor ve yataydaki bakın tüm kapanış bazlı e, dirençlerin üzerine atmış durumdayız değerli dostlar. Şişe pozitif tablo halen hakim durumda değerli dostlar. Umarım daha da güzel yerlere gelir diyelim. Burada altı elli dörtler, altı elliler bir destek olarak devam etmekteydi. Artık bizim yeni desteğimiz neresi arkadaşlar? Bir üst durak olan altı altmış beş bantlara bakın, şu seviyeler artık bizim yeni e, destek noktamız değerli dostlar. Şurayı şöyle büyük alalım. altı altmış beşler artık destek bölgemiz. Yani daha önceki çalışmış olan kapanış bazlı çalışmış olan şu tepeler artık altı altmış beş destekli takip ediyoruz. Şurayı fincan ve kulp şeklinde de alabilir miyiz? Tabii ki de alabiliriz değerli dostlar. Evet. Umarım e, bu güzel e, pozisyon e, şişe hissesinde devam eder değerli dostlar. Sağlıklı bir şekilde ki zaten bakınız e, en alttan alsak dahi ana desteği görüyoruz. Ve şu şekilde bir klonlama yaptığımız zaman En azından bakın alt tepeyi alsak şu seviyelere kadar, yani yedi kırklara kadar bir yolculuk potansiyeli teknik anlamda söz konusu. Umarım bu yükselişin devamı gelir arkadaşlar. Evet, geçelim Kardemir D'ye bakalım. Şimdi Kardemir D'yi daha önce sizlere haftalık anlatmıştık. Niçin haftalık? Hemen değerlendirelim. Haftalıkta arkadaşlar pozisyonumuz neydi? İyi bakın arkadaşlar buraya. Bakınız bazen günlüklerde bu fırsatları kaçırabiliriz, göremeyebiliriz. Günlükte bir pullback'i burada göremeyebiliriz ama haftalık grafik bize ne veriyor burada? Değerli dostlar, pullback hareketini bakınız, direnç, direnç kırıldı, tekrar geldi, onayını aldı yukarı. Umarım bu pullback sağlıklı bir şekilde işler. üç on beşlerin altında teknik anlamda kapanış gelmediği müddetçe değerli dostlar bakınız üç on beş altı kapanışlar, haftalık kapanışlar gelmediği müddetçe altında teknik olarak pozitif seyri devam etmekte Kardemir D'nin. Evet, dört saatlik grafiğine gelelim. Şimdi dört saatlik grafikte önümüzdeki en büyük engel bakınız şu kısım. Kaç arkadaşlar? üç otuz bir. Evet, üç otuz birlerin üzerinde yolculuk yukarı doğru devam edebilir değerli dostlar. Ee, burada biraz önceki şişedeki sıkışmayı bakınız burada da görüyor muyuz değerli dostlar? Elbette ki görüyoruz değil mi? Bakınız e, benzeri bir durumu burada da yaşıyoruz. E, umarım bu sıkışma artık yukarı doğru değerli dostlar e, bir güzel gerçekleşir ve bir alım fırsatına dönüşür. Evet, hem bu sıkışmanın yukarı kırılması hem de bakınız yataydaki üç otuz birlerin kırılması e, yükselişin devamı anlamına gelebilir. Lakin bakın üç otuz birler kırılamaz, geriye sarkar ise alt kırmızının kırılması halinde yataydaki üç on sekiz bizim önemli desteğimiz değerli dostlar. Bakın unutmayın üç on sekiz seviyeleri altındaki kapanışlar e, hissedeki olumlu seyri birden değiştirebilir ama üç otuz birlerin üzerinde de yukarı seyir devam edecektir değerli dostlar teknik anlamda. Petkim önce haftalık bakalım. Artık bakınız kırılımlara.
dört otuz dokuz, dört kırkların üzerinde Petkim sağlıklı bir yükseliş hareketini gösterebilir arkadaşlar. Bakın dört kırk seviyeleri üzerinde bakın haftalıkta karşımıza ne çıkıyor? Önemli dirençlerin kırılması, sol omuz, baş, sağ omuz şeklinde bakınız dört kırkların üzerinde hareket hızlanabilir. Geçelim dört saatlik grafiğimize. Bakın haftalıkta dört saatlikte görmediğimiz şekilleri ne yapıyoruz? Görebiliyoruz değerli dostlar, değil mi? Evet, şuradan da alıyoruz yine dört saatlik grafiği. Bakınız arkadaşlar. Yani ben hiçbir şey söylememe gerek yok. Burada oldukça net dört saatlikte stop noktamız belli. Kaçmış? dört on üç değerli dostlar. Bu seviyeden altında kapanış yaptığı takdirde e, burada stop olmak gerekli. Yoksa ilk etapta dört kırklar, akabinde dört elli bir seviyeleri doğru yolculuk gelebilir. Ama dört on üç seviyelerine dikkat edin. Bu seviye kritik, riskli olabilir değerli dostlar. Geçelim. ODAŞ. Haftalık bakıyoruz öncelikli olarak. iki altmış beş bu haftaki bizim direnç bölgemiz. Bakalım bu seviyenin üzerinde bir kapanış gelecek mi? iki altmış beşin üzerinde iki seksen beş ve daha sonra yukarı doğru hareket devam edebilir değerli dostlar. dört saatliğine geliyoruz. Haftalıkta iki altmış beşin üzeri pozitif. Evet. ODAŞ direnç bir, direnç iki, direnç üç ve hemen yatay bölgeyi alıyoruz. Kaç arkadaşlar burası? Ortalama işte iki altmış altı, iki yetmişler diyelim. Bu seviyenin üzerinde değerli dostlar artık düşen kırılmış olacak ve yoluna teknik anlamda devam edecek değerli dostlar. Ee, burayı iyi değerlendirelim. Bakın şu şekilde ortalama şöyle alalım.
Evet. Kırıldığı takdirde değerli dostlar yukarıda iki seksenlere kadar bir yolculuk gelip bakınız iki altmış altılar kırıldığında şöyle bir hareketi iki seksen beşlerden tekrar geriye gelip şöyle bir hareketle karşılaşabiliriz değerli dostlar. Evet. Umarım iki altmış altılar kırılır ODAŞ'ta. Türk Hava Yolları. Önce haftalık bakıyoruz. Şöyle filmin e, genelini bir görmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar halen e, bakınız düşüş. Yani bütün hareketler tepki haftalıkta. dört saatliğine geliyoruz. Bakın dört saatlik grafikte sizlere daha önce şunu söyledim arkadaşlar. Bakın şurası fake. Bakın bu seviyeye kadar hareketler geliyor ama buradan ne yapıyoruz? Dönüyoruz değerli dostlar. Evet. Şurada düşen kırıldı hocam falan filan diyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Düşen burada da kırılmıştı. Düşen burada da kırılmıştı değerli dostlar. Evet. Bakınız burada da düşen kırıldı. Ama ne yaptı? Her zaman için geldi tosladığı bir mavi çizgi var. Bunu unutmayın değerli dostlar. Bu düşen kırılımları mavide son buluyor maalesef. Şöyle baktığımızda on seksenlere kadar hareket gelebilir. Evet. Önemli olan bu seviyenin aşılması olacak. Ortalama bir fiyat arkadaşlar. Kesinlikle bunu temel almayın. on seksen dört olabilir. Daha aşağıda on altmış sekizler olur. Bir direnç bölgemiz söz konusu mavi. Bakalım hep beraber takip edeceğiz. Umarım e, bu seviye kırılır arkadaşlar. Aşağıda destek bölgemiz on otuz bir bantları. Evet. Garan'a bakalım. Önce haftalık. Şimdi değerli dostlar haftalıkta görüldüğü üzere senaryo halen kritik. Bakınız beş seksen altıları haftalık bazda bir destek olarak görmekteyiz değerli dostlar. Ve daha önceki altı elli sekizler destek iken artık bizim için bir dirence dönüşmüş durumda. Evet, altı elli sekiz altı altmış ortalama beş seksen iki beş seksen dörtlerde destek şeklinde haftalık takip edilebilir değerli dostlar. Yine burada da aynı şekilde haftalıkta bakınız şu hareketi bekliyoruz. Ee, bakın ortalama bir şekilde şöyle e, bir düşen kırılımı gelmeli ki yine sağlıklı yolumuza devam edebilmeliyiz. Hemen dört saatlik grafiğimize de alıyoruz. Arkadaşlar burada da görüldüğü üzere bakın mavi çizgi bu çizgiyle böyle yapışık e, gitmeye devam ediyor. Bakalım nereye kadar gidecek. altı yirmi dört dört saatlikteki destek noktamız e, ortalama altı doksan üç seviyelerde direnç bölgemizde dostlar. Evet. Umarım bu seviyeler kırılmaz. altı yirmi dört seviyeleri kırılırsa atak daha da aşağı doğru gelebilir. Geçelim. Turkcell. Bu Turkcell ile ilgili amma soru sordular. <laughs> Yani fazla da bir şey anlatmak istemedim ama geçen gün paylaştım Twitter'dan. Hemen şöyle Turkcell yazalım. İnternette bir sıkıntımız var. Şimdi değerli dostlar önce paylaşıma gelelim. Bakınız yirmi bir Eylül'de ne paylaştık? Şöyle açalım. Ama bunun için Twitter'ı takip edin diyorum arkadaşlar. Burada yani bir videoyla çok uğraşabiliyoruz ama böyle çizimler basit oluyor. Şuraya bakınız direnç bölgesini çizdim. Altta yatay desteği. Burasını söylemek istemiyorum ama dedim bakın şu çizgi var ya, bu dehşet bir düşüş oldu. İşte yok bankanın birisi yanlışlıkla sattı falan filan. Bunlar hikaye arkadaşlar ya. Bunları geç işte al. Burası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Silkeleme. Nokta nokta silkeleme hareketi. Söylemek istemiyorum. Ee, bakınız maalesef bu şekilde arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın ama işte silkelemenin alası burada yapılıp bakınız yukarı doğru uçurdular gittiler. Direnç kırıldı. Umarım sağlıklı olur. Ee, yolculuk şimdilik e, olumlu şekilde devam ediyor. Bakalım. Turkcell. Şöyle yapalım. Haftalığımızı alalım. Şimdi değerli dostlar indikatörler haftalıkta güzel. E, yine baktığımız zaman haftalıkta e, bakınız destek e, dönüşünü görüyoruz. Bakınız destekler, dipler daha yukarıda. E, bakınız şuradaki yatay senaryoda da ne oldu arkadaşlar? Kırıldı. Sert bir kırılış. Sonra aşağı doğru hareket, tekrar yukarı. Yani aslında bu tam birebir uymayabilir ama bir yükseliş onayına benzetebiliriz buraya arkadaşlar. Yani burada bir yükseliş onayı gerçekleşmiş durumda. Bakın şu bölgeyi baz aldığımız zaman burası sıkışma ve bu sıkışmadan sonra yukarı doğru hareket bir pullback hareketi olarak karşımızda duruyor haftalıkta. dört saatliğine baktığımız zaman <laughs> değerli dostlar, işte dün de attık bu grafiği sizlere. Bakınız dört saatlikte de değerli dostlar kırılımı görüyoruz. Burası bir silkeleme olarak kaldı. Burada ne diyoruz her zaman? Kademeli yol almaktan bahsediyoruz. Yani burada kademeli biz bir miktar aldık, ekleriz. Şu şekilde bir hareket gelirse de takviye yaparız. Teknik olarak e, tekniğine güvendiğim en güzel hareket arkadaşlar. Formasyon diye bir pullback. Evet. Düşen kırılımı geldi. Haftalıkta gerçi pullback'imiz geldi. Yani dileyen, güvenen haftalığı baz alabilir ama bu dört saatlikte de bir pullback e, görülebilir değerli dostlar. Giderse de gider. Hiç önemli değil. Pozitif tablo devam ediyor Turkcell'de. Geçelim Yapı Kredi Bankası. Önce haftalık olarak bakıyoruz. Yani maalesef haftalıkta halen e, negatif arkadaşlar. Bakınız. E, şu seviye bir alım fırsatı olabilir mi? Burayı ben iyi takip ediyorum. E, ve yine aynı şekilde arkadaşlar bakınız düşen çizgiyi takip ettiğimiz zaman şöyle yatıralım. Bu iki aralıkta artık bir yol alacak değerli dostlar. Yatırımcıya sunacağı fırsat ya buradan bir kırılımdır, bunu anlattık, ya da geriye çekilecek ana desteğe kadar bir seksenlere kadar buradan hareket gelecek. Yani nihayetinde burada patlamaya hazır. Bakalım ne olacak? Yani şu aşağı kırılmadığı müddetçe haftalıkta bir seksenlerin altına düşmediği müddetçe e, yukarı doğru bir kırılım gelebilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Evet. Şurada baktığımız zaman dört saatlikte maalesef e, satış üretmiş durumda. Yani şuradaki harekete bakmayın. Şuralardan dönebilir. Yani iki sıfır beşler önemli bir direnç. Yani buradan dönebileceği gibi tekrar buradaki hareket fake kalıp yukarıda kırabilir arkadaşlar. Yani şu merkezi iki sıfır beşleri takip edelim. Yapı Kredi Bankası önümüzdeki günlerde diyelim iyi takip edildiğinde e, güzel bir getiri bırakabilir. Yani çift taraflı işlemler yapanlar için eğer satış üretirse satış yönünde, yukarı yönünde alım üretirse de alım yönünde güzel bir fırsat sunabilir değerli dostlar. Bunun için sağlıklı bölgeyi ben iki sıfır yedi, aşağıda ise bir doksan dört bantları olarak görüyorum. Yani destek bir doksan dört, direnç iki sıfır yedi bantları olarak karşımızda durmakta. Aselsan önce haftalık bakalım.
Haftalıktaki tablo pek hoş durmuyor arkadaşlar. <laughs> Onu söyleyelim. Yani haftalık grafiğimiz pek sağlıklı değil. Ee, şu bölgeyi alıyoruz. Bakınız şöyle. Yatırımcının burada takip edeceği haftalık bakınız destek çizgisi altına sarktığı an satış üretebilir. Bakınız kaç burası arkadaşlar ortalama işte on altı bantları. Evet. on altı seviyelerin altında bir kapanış gelir ise teknik olarak satış üretir ve aşağıda on dört seksen seviyelerine on dört doksanlara kadar bir sonraki durak karşımıza çıkar. Şimdilik bu şekilde takip ediyoruz haftalıkta. dört saatlik grafiğimizi hemen açalım. Bakın dipler, eğer burası da bir dip oluşumuysa bakın diplerin daha yukarıda olduğu bir hareketin başlangıcı anlamına gelebilir değerli dostlar. Tepeler bakın dört saatte hep daha aşağıda tepeleri görüyoruz. Dipler daha yukarıda. Bu neyin işareti değerli dostlar? Bir sıkışmanın, bir daralmanın işareti. Evet. Bakın bunu e, tek düze çizgi halinde gösterirsek e, işler çığırından çıkabilir. Teknik burada tam işlemez ama şöyle baktığımız zaman ortalama bir şekilde e, şöyle yapalım. Şurada kırılım gelmiş. Evet. Görüntü bu şekilde değerli dostlar. Yani baskı halen devam ediyor. Şöyle baktığımız zaman on altı seksen beş, on yedi sıfır dört sırasıyla direnç bölgelerimiz on altı seksen beş, on yedi sıfır beş bantları. Aşağıda destek bölgemiz on altı bandı değerli dostlar. Bakın on altı bandı destekli takip ediyoruz Aselsan. Koç Holding haftalık senaryoya hemen bakalım. Evet, maalesef Koç Holding halen e, çizgiler ben aşağı doğru gideceğim imasında böyle devam ediyor. Değerli dostlar bakın şurasını alıyoruz. Burası ana destek çizgimiz. Evet, buralardan bir e, hareket gelir ise şu şekilde inanın bu boy böyle dirsek hareketi bir fırsata dönüşebilir. İkili dip bakın şuradaki gibi bir ikili diple yukarı doğru bir fırsata dönüşebilir. İyi takip edelim. Aşağıda on üç seviyeleri destek değerli dostlar. Evet, on üç seviyeleri destekli takip ediyoruz. dört saat grafiğine bakalım.
Evet. Şöyle biz direnç bölgesini atalım. Bakınız burada da yine dört saatlikte kırılım iyi takip edilmeli. Bakınız yeşilin altında satış baskısı devam edecektir. Ne zaman ki bu yeşil bir yerde böyle kırıldı değerli dostlar, o zaman işte Turkcell'deki gibi böyle düşen kırılımı teknik olarak bir alım üretmiş olacaktır. Takip ediyoruz ki inanın bu kırılım geldiği an hemen sizlere burada teknik analizi zaten ne yapacağız? Paylaşacağız değerli dostlar. Evet. Şimdilik söyleyeceklerimiz bunlar. Ee, toplam on kadar hissenin ve BIST yüzün tekniğine baktık. Haftalık dört saatlik. Umarım faydalı olmuştur. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğen, yorum eksik etmeyelim değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.